Ay! Efendim. Betüş Hanım evde yoklar. Kim aradı diyeyim? Aa, öğretmen hanım siz misiniz? Betüş Hanım kafeye gitti. Oranın telefon numarasını vereyim. Ama ezberimde değil. Bir dakika defterden bakmam lazım.
Ne? Ne? Ay Allah, inanamıyorum. Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Oh.
Ay aman aman desene komşum çocuğu mu var derdim var.
Hayır, daha kreşe başlayalı bir hafta oldu. Ya her gün bir olay. Bu sefer de gitmiş bir arkadaşın saçlarını kırmızıya boyamış. Öbürünün de suratına çiller çizmiş.
Ay affedersin Betüş ama kreşte saç boyasının ne işi varmış ben anlayamadım da.
Ya ben de hiç anlayamadım. Neyse, gidince öğreniriz bakalım. Hayır, ben bu Çilek'e ne diyeceğim, ne söyleyeceğim bilemiyorum artık.
Ama kusura bakma Betüş ama sen de çok yumuşak yüzlüsün canım. Şöyle poposuna iki tane vur bir güzel de azarla. Bak bakalım bir daha yaramazlık yapıyor mu yapmıyor mu? Bizler öyle büyüttük bilmiyorum.
O kadarına kıyamam ama Çilek'i karşıma alıp ciddi ciddi konuşmanın zamanı geldi artık. Ben gecikirsem kafe sana emanet.
Tabii canım tabii. Hadi Allah kolaylık versin.
Günaydın Firuze. Cep telefonumu gördün mü?
Günaydın. Ne bu neşe? Bana bile selam verdiğine göre bugün çok mutlu olmalısın.
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
İş mi buldun?
Hayır.
O zaman lotodan para çıktı.
Hayır.
Kilo mu verdin?
Ya ne kilosu ya? Kilo değil, karar verdim, karar. Hayati önemli bir karar verdim. Abimle Betüş çıktılar mı?
Çoktan.
Ha, o zaman ben iş yerine gidip orada konuşurum abimle, evet.
Ne karar verdin?
Ya sana ne? Sana ne? Meraktan çatla mi?
Kaç gündür bir atraksiyon yok. Boynum tutuldu hadi be ama ya. Öf. Aman Allah'ım geldiler. İşte periler geldiler. Periler geldiler. Yaşasın periler geldi. Sonunda geldiler. Allah Allah. Anne periyle küçük perinin bir sorunu var ama ne?
Firuze! Allah Allah! Firuze!
Duymuyor, sihirle açalım.
Sakın! Artık sana sihir yapmak yasak. Anlaştık mı?
Peki.
Firuze! Firuze!
Geldim, geldim. Ah Betüş Hanım kusura bakmayın, süpürge çalışıyordu da duymadım.
Önemli değil Firuze.
Bana kızdı.
Ne oldu, ne yaptın gene?
Bir çocuğun yüzüne bir çocuğun saçını boyadım.
Ne? Nasıl?
Böyle gözlerinizi kapatın dedim. Yaptım.
Ha?
Uf Firuze abla, anlatamayacağım şimdi sana. Gidip Betüş'e kendimi affettirmem lazım.
Aa, anladım. Elleriyle boyamış. <laughs>
Çilek lütfen beni yalnız bırakır mısın? Ben sana çok kızgınım.
Özür dilerim anne.
Ama her defasında aynı şeyi yapıp her defasında özür diliyorsun kızım.
Ama ne yapayım, onlar da benimle çok uğraşıyorlar. Ya çillerime bakıp çilli çilli diyorlar ya da saçlarıma bakıp kınalı kınalı diyorlar.
Bak hayatım, okulda bir sorun olduğu zaman arkadaşlarınla önce bunu konuşman lazım. Olmadı gider öğretmenlerine konuşursun. Ama sen ne yapıyorsun? Sihirle onların saçını yüzünü kırmızıya boyuyorsun.
Artık onlar da benimle aynı oldular. Artık hiç alay edemezler.
Hah, bir de bunu övünerek mi söylüyorsun?
Ama çok kızdım.
Kreşte... Bak Çilek, senin gibi peri olmayan çocukların yanında sihir yapmaktan vazgeçene kadar kreşe gitmeyeceksin. Çünkü artık annen senin yaptığın bu sihirleri açıklayacak inandırıcı bahaneler bulmakta zorlanıyor.
Betüş Hanım, Çilek çok üzgün görünüyor.
Farkındayım.
Madem siz de üzülüyorsunuz bu kadar, hadi barışın artık.
Ay tabii ki barışacağım Firuze, o benim kızım. Ama bir daha yaramazlık yapmayacağına emin olana kadar onunla küsmüşüm gibi davranacağım.
Ay, ben bir tuvalete çıkıp orada biraz oyalanayım. Sen de çaktırmadan onunla bir konuş bakalım. Aklı başına gelmiş mi?
Tamam. Çilek. Betüş Hanım çok mu kızdı sana?
Hem de çok.
Sen onun için mi üzülüyorsun böyle?
Evet, o kadar da özür diledim.
Ama sen de kadının başına her gün yeni bir iş açıyorsun.
Ne yapayım, çocuklar da beni kızdırmasınlar.
Sen uslu kız olsan, boş versen ne olur?
Demesi kolay. Her gün seninle de uğraşsalar kızmaz mısın? Ha? Ben de ondan kızıyorum ama Betüş'e anlatamıyorum.
Merhabalar.
Merhaba çocuklar.
Ne haber Çilek? Kreş nasıl geçti bugün?
Betüş beni artık kreşe göndermeyecek. Ne oldu Firuze abla?
İsterseniz üstünüzü değiştirirken Çilek bugün kreşte neler yaptığını size bir anlatsın. Bakalım ablası ve abisi olarak sizler ne düşüneceksiniz? Sonra da ellerinizi yıkayıp hemen aşağı gelin bakalım. Babanız biraz sonra gelir, yemek yiyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.